Man.
Lira paranız var. Koyun mu alırsınız, coin mi alırsınız?
Birincisi ne?
Koyun. İkincisi de coin.
Birincisi koyun, doğrusu o.
Koyun mu alırsınız?
Koyun.
Neden abi?
Ramazandayız. Kurban kesmek için.
100.000 TL'niz olsun.
Nasıl ya?
Oğlum o kurban daha değil mi?
Todex'in sahibi.
Ramazan'dayız.
Koyun mu alırsınız yoksa coin mi alırsınız?
Koyun alırım.
Neden?
Neden? Onları beslemek için Kurban Bayramı'na hazırlık.
İkisini de almam. Bankaya yatırır, faizini kullanırım. Faiz haram değil.
Olur gibi.
Bana göre değil.
Coin alırım. Neden? Yani yatırım olsun diye gelecek için. Zaten 100 bin lirayı bu hayatta, bu saatte bulmak çok zor.
Koyun mu alırsınız, koyun mu? Hiçbirini almam ya.
Neden?
Sıkıntılı bu aralar.
100.000 TL
Sağdan git, bir saat daha kısa.
Hormonlu falan.
Abi işin içinde belli.
Bu saatte alınmaz.
Hormon nedir?
Kardeşim sen beni dinle. Ben son günü keseceğim.
Olsa Bitcoin mi alırsınız yoksa coin mi alırsınız?
Ne ko alırım ne de yün alırım. Ne de koy alırım.
<laughs> A0.
Koyun da al.
Koy denizin sahili. Bir ko al bunu buraya koy.
Koyun neden almazsın?
Çünkü bana masraf çok. Yem pahalı. Akıl yok. Dizlerde derman kalmadı. İhtiyar olduk. Gençlik gitti elden.
Diğer
Yani diyorsun ki denizde bir koy alırdım, orada yüzerdim.
O Marmaris'e giderdim, günümü gün keyfimi keyif ederdim. Oğlanlar orada. Günlerini günü. Hadi gideyim gelin yanına. Haydi hoşça
Ben direkt sepet vereyim size. Verge, Swipe, Neo, bir de Stem 2E ile yatırım tavsiyesi değildir. Bir ay sonra çok büyük paralar kazanabilirsiniz.
<laughs> Aynen kardeşim.
%100'e yakın kar bırakır büyük ihtimalle. Altcoin bunlar, Bitcoin değil.
Piyasaya dün girdi değil mi bu çocuk?
Önündeki gözlüğü de alacaklar, haberi yok.
5 senelik finansal tecrübesine dayanarak konuşuyor.
Biz zaten ortağız.
Koyun alırım.
Neden?
Çünkü devlet teşvik verir. Bu sefer iki katına çıkar. Bence mantıklı.
İkisini de almam. Çünkü ikisi de sağlam değil. Çünkü 2 gün önce, 3 gün önce gördünüz yani bir Trader şey vardı. O battı kaçtı. Birkaç coin de böyle olacak. Yani %95'i batacak. 5 tane sağlam coin kalacak. Hangisini
<laughs> Ya herkes bir şey anlatıyor ya. Harbiden Artık böyle bilen birisi konuştuğunda bile gülesim geliyor gerçekten.
Özgür Demirtaş.
Kestiremezsin. Benim oğlum şimdi gece gündüz tutmuş elini telefona saat 3-4'e kadar bayağı uğraşıyor yani, kafası ağrıyor yani, herkesin kafası ağrıyacak bu şekilde.
Kesinlikle coin alırım. 6 aydır bu işin içindeyim. İlk
<laughs> Anlat abi, seni dinliyoruz.
Geliyor geliyor.
İşte araştırılarak girilmesini düşünüyorum. İnsanlara da bunu tavsiye ediyorum. Coin her zaman kazandırır.
Ama şu anda böyle bir kayıplar, düşüşler var. O konuda ne söylemek istiyorsunuz?
Bir şeyin artması için illa düşmesi lazım. Piyasada sirkelenmesi lazım. Eğer
Sirke iyidir. Koronadan kovar.
İnsanlar takip ediyorsa her sene de bu sirkelenme olur.
<laughs> Bu sirkelenme çok önemli.
2018 yıllarında ortalama %40 seviyesinde olmuştu. Bu sene yine hafif atlatıldı. Bilinçli yatırımcı olsunlar, zararına satış yapmasınlar.
100 bin liranız olsa koyun mu alırsınız, coin mi?
Koyun alırım.
Neden?
Çünkü daha bir serbest meslek. Keçi de olabilir. Yaradağ'ın köyünde yerimiz de var. Hem
Ben coin alırım dedi zannettim. Keçi deyince tutamadım kendimi, gümledim.
Serbest bir meslek. Peygamber mesleği. Daha kendi başına bir özgürsün. Haksızlık yok. Öyle tek başına.
Koyunda bereket var. Koyunlar bir doğurur, köpekler 11 doğurur. Şeye baktığınızda, kurbanlara baktığınızda binlerce koyun kesilir. O kadar koyun <laughs> olduğu halde köpeklere bakın, köpek bulamazsınız piyasada. 11
Adam kendiyle çelişmedi mi ya?
Coin neden almazsınız?
Bitcoin'den kastınız o firmayı kastediyorsunuz. Gözü kapalı iş yapılmaması iyi olur.
Kriptoculara ne demek istersiniz?
Çocuklarını haram yedirmesinler, dünyadayken onu çekerler. Hazreti Resulullah diyor ki, çocuklarınızı haram yedirirseniz o et cehennemde temizlenecek. Yani cehenneme girecek. Sebep olacak, yani cehenneme girmesine sebep olacak haram yedirilirse.
Bitcoin.
Neden?
Çünkü geleceğe yatırım oluyor. Belki <laughs> çıkarsa paramız artıyor yani. Coin alsam yani onun değeri Bitcoin'e göre daha az artar.
Ömer temsili. <laughs> Likit olunca ben.
Elimle tutabileceğim maddesel bir şey alırım. Hiçbir zaman böyle bilmediğim bir şey almam. Asla almam. Böyle bir hataya düşmem. Koyun alırım tabii. Koyunun eti var, tüyleri var, ne bileyim bir sürü sütü var.
Koyun alırım tabii ki de.
Taşına.
Neden?
Yani o karlı iş, yani ondan kesinlikle çıkartabilirim ama o şüpheli biraz.
Bitcoin mi şüpheli?
Aynen.
100.000 TL olsa coin almam. Coin ticaret yaparım yani. Coin'den para kazanırım. Bitcoin şu sanal para. Yok, ben sanaldan değil, canlıyla işim olur.
Abi. Koyun. Koyun çünkü yeniliyor ama Bitcoin yenmiyor. Çünkü Bitcoin
Koyun yeniyor, Bitcoin yenmiyor.
Yok, Bitcoin nasıl yenecek abi? Para, bildiğin para. Nasıl yenecek Bitcoin'i? Yiyemez ama koyun. He? Sana para. Kullanılmaz çünkü haram paradır. Ama
İkisinden de alırım. Ya işte 50 binini koyuna, 50 binini.
Binance.
Oha. <laughs>
Yo
Nereden buldunuz oğlum bunu?
Koyun alırım var ya.
Adam pop-up reklam gibi geziyor amına koyayım.
Adam koyun alırım derse altıma sıçarım.
Yarı coin yarı koyun alırım dedi bu arada.
Coin'e.
Bence koyun alırım. Koyun daha mantıklı.
Neden?
Normal koyun. En azından yani millet de faydalanır.
Oğlum Binance tişörtüyle gezen adam nasıl yarısına koyun yarısına coin alırım dedi ya.
Pazarda annem bilmediği tişört almıştır.
Bir kesim yaptığın zaman bir
Güzel makara.
Komikti. Düşününce komikti harbi.
Bağış yaptığın zaman o da bir hayırdır.
Coin alırım.
Coin. Coin.
Bana göre değerleniyor. Kalitesi daha güzel oluyor, büyüyor, değerleniyor diye alırım.
Her gün haberlerde görüyoruz.
Girmişler galiba.
Yani koyun alır, pazarlarım ben yani.
Coin daha mantıklı. Coin batabilir yani. Belli olmaz sağa sola.
Dolandırılmak istemiyoruz abi yani.
Coinler dolandırmaz herhalde yani. <laughs>
Koyun tabii ki.
Neden?
Gariban insanlara dağıtmak için.
Şu dönemde herkesin
Geliyor, geliyor, geliyor. Yatırım tavsiyesi geliyor.
dilinde bir coinler var. Evet, ben coin alırım. Çünkü muhtemelen bu işleri bilenler var. Onun artışının eğrileri falan var. Onların özel isimleri var.
Ben
<laughs> Ömer temsili.
Coin alırdım. Coin.
Koyun. Neden?
İkinci bir Thodex olayına yakalanmak istemiyorum.
Peki siz?
Ben de aynı. Ben de coin alırdım.
Yok, koyun alırdık.
Neden?
Yani daha güvenli en azından hani köyde veya ahırda veya vesaire vesaire, en azından gözümün önünde.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Ulan o kadar kişi coin alırım, coin alırım, coin alırım dedi. Adam geldi tavsiye verdi. Yok sepet yapayım size şu bu falan filan. Bir tane Allah'ın kulu da demedi ki white paper, white paper okurum demedi bir tanesi.
Hangi coin'e yatıralım?
Aha. Özgür Demirtaş.
White paper ne?
O ne harbi white paper?
Boş ver be abi.
Coinler hakkında bilgi işte.
Efe okumuş galiba.
<laughs> Orkun Işıtmak'la bu arada ne oluyor yağının?